İtalyan besteci Antonio Vivaldi'nin en meşhur eseri Dört Mevsim isimli violin konçertoları. Peki Vivaldi'nin o kadar meşhur olmayan Bajazet Operası'nı biliyor muydunuz? Bajazet Operası bin yedi yüz otuz beş yılında Verona Karnavalı için bestelenmiş. Vivaldi bu eserde Sultan birinci Beyazıt'ı anlatıyor. Hatta operaya Beyazıt'ın adını vermiş. Bajazet Operası'nda Beyazıt'ın bin dört yüz iki tarihindeki Ankara Savaşı'nda Timur tarafından esir alınması ve devamındaki hayatından yola çıkarak kurgulanmış bir hikaye anlatılıyor. Hikayede tarihe çok sadık kalınmamış.